Tarih bize çok önemli bir ders verir, bir gerçeği fısıldar kulaklarımıza. En büyük ihanetler çoğu zaman en çok güvendiğimiz, en yakınımızdaki kişilerden gelir. Julius Caesar, Marcus Brutus'u sadece yakın bir dost olarak değil, adeta kendi öz oğlu gibi görüyordu. Sezar, Brutus'un sadakatinin Roma İmparatorluğu'nun kendisi kadar sarsılmaz ve güçlü olduğuna inanıyordu. Ancak Brutus'un elindeki bıçak, bir düşmanın değil, bir dostun tereddüdüyle Sezar'ın kalbine saplandı. O an, tarihin en çarpıcı ihanetlerinden biri olarak hafızalara kazındı ve "Et tu, Brute" sözü yankılandı. Güven, bir imparatorluğu inşa edebilecek kadar güçlü bir temel oluşturabilir. Fakat aynı güven, yanlış ellere geçtiğinde o imparatorluğu köklerinden sarsıp yıkabilir. Peki sen bu tarihi olayın ışığında Brutus'a hala güvenmeye devam eder miydin? Videoyu beğendiysen beğenmeyi, paylaşmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için Sezar'ın Taçı'na abone olmayı unutma.